Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlere yeni bir seriyle daha karşınızdayım. Serimizin ismi Solar Survival serisi. Bölüm 1. İşte ben de daha yeni girdim işte. Ha bu arada Game Rule Keep Inventory. Öldüğümüzü bir dakika. Tüy. Öldüğümüz item'e gitmesin. Tamam, iyi. Spawn. Tamam. Neyse. İlk biraz şey toplayak. Yok. Buraya ellemeyeyim de. Karnım acıkırsa diye. Şuradan odunlar toplayayım. Ve odunları toplayayım. Bir dakika arkadaşlar. Ha ben bu arada bir Türkçeleştireyim ya da şunu. Aynen bir dahaki bölümde şu tabelayı falan Türkçeleştireyim. Tabela gerek yok da şuradakilerini. Hatta bir dakika. Ben videoyu durdurayım. Ona neyse Türkçeleştirip geleyim. Geldim. Şuraya hemen tabela değiştirdim. Ha, elimde şu kalmış. Ha, burası lazım olur diye. Zaten kalmış öyle. Neyse bir şey almam zaten oradan. Unutmuşum değiştirmeyi. Neyse kalsın. Bazen bir şey lazım oluyor. Ya. Böyle video sıkıcı geçecek ya. En iyisi bir dakika ben en iyisi ben bir tane balta alıyorum. Sadece bir tane balta. Hayır, yani çok sıkıcı geçiyor balta. Taş balta, taş balta, taş. Zaten iron alarak biraz hızlı olur. Tamam. Hayır çünkü video çok çok sıkıcı geçiyor. 2 saatte ağaç kırıyoruz. Crafting table'a bak. Tamam. Hemen şöyle.
Lan ya. Tamam. İlk önce şuraları kazak bir. Ya her bölümde bir tane dünyaya git. Her bölümde bir tane dünyaya gideceğim. Gezegene, dünya değil. Öyle daha iyi olur. Ya da bilmiyorum ya, ya da iki şey. Aman pasta yok oldu. Bilmiyorum, ya da iki de olabilir yani. De, bilmiyorum ya. Ha bu arada Bandicam 10 dakika çekebiliyor. Paralısı sınırsız çekebiliyor sadece. Zaten videolar 10 dakika şey yapacağım. Ara sıra durabilir. Yani ara sıra dediğim, diyelim ben buna devam ederken video durdu. Video durabilir yani. O yüzden zaten hemen bir video durduğunda hemen diğerini başlatacağım. Hatırlatmış olayım bu arada. Hemen şöyle şunu tut. Bir tane daha kürek yapalım. İlk şuraya gideceğim. Evet. İlk şuraya gideceğim. Sonra şuraya, sonra şuraya. Şuraya sonradan gideceğim. Çünkü şuranın arkasında bir sürü gezegen var. Ya. Neyse biraz hemen taş kürek yapak da. <coughs> Tamam. Yeter bu kadar. Şunu şöyle yap. Heh. Ay.
Tamam. Şurayı temizleyeyim. Zaten bu dünyaya bir daha dönmeyeceğim. Bir yere gideceğim, o gece şu Nether, şu gezegen bittikten sonra şuraya spawn point çekeceğim. Yani buraya dönmeyeceğim. Diyecektim, olmaz. Burada şunlar var çünkü. Ya da acaba burayı oraya mı taşıyacağım? Yok yok, olur olur. Zaten her yeni bir gezegene gittiğimde geri dönerim buraya. Ama da ya daha şu 3 gezegene gittikten sonra. Ya bir dakika, şurayı da kapatayım. Su ihtiyacım var mı ki benim? Şuraları şöyle kapat. Nereden geliyor bu? Heh, tamam. Aşağıda kaldı. Sınırsız su var aşağıda zaten. Gerek yok. Şöyle şurada kırak. Ya unuttum ya. Ya şu suyu başka bir yere taşırım da. Kova yok. Ay. Bu ne ya? Ya da bir dakika kalsın şöyle ya. Düşsün aşağıda. Ahtapot falan doğar belki. Ay. Kaç dakika oldu? Bir dakika, ben hemen kaç dakika oldu diye. Tamam. 8:15 olmuş. Evet. Şu bu kadar yeter sanırım. Şu katı da kırayım. Hatta ben hemen videoyu durdurayım şu katı kırana kadar. Evet, şu katı kırdım. Şimdi şuraya go go go. Ya şöyle ikili çıkak.
İyi ya. Ya. Allah. Şuraya şöyle kaplayayım iyice. Tamam.